Az yiyin la, bir az yiyin la, Allah'ım yarabbim. O kadar yiysiz ne olur? Ondan sonra Maho temizlesin. Ret bir şey ya.
Kolay gelsin Maho.
Kolaysa başınıza gelsin. İnsan bir gelir bir ucundan tutayım der, bir şey der.
Vallahi çıktık ağanın yanına. Dedik Maho bizim büyüğümüzdür, can yoldaşımızdır. Müsaade et de yardım edek dedik.
Ee, ona dede.
Eline kürek alanın belinde kırarım o küregi dedi.
Öyle mi dede?
He vallahi öyle dedi.
İyi ne yapak? Boşa gelen çekilir. Çalışacak.
Maho, asıl biz size bir şey danışmaya geldik.
He.
Hani çiftliğin C E O'su olarak da.
Evet.
Ha öyle değilsen. Sor bakalım dinleyeyim.
Üçüncü ayakta gündüz güzeline mi oynayak, şekerpareye mi?
Bilse bilse Maho bilir dedik, geldik.
Ha benden tiyo istiyorsunuz.
He, tiyo isteyik.
Tabii tabii size tiyo ben. Allah'ın cezası. Gel lan buraya. Gel Allah'ın cezaları. Kaçmayın lan kaçmayın. Bende daha çok tiyo var.
Maho!
Buyur ağa.
Ee, orada biraz pislik kalmış.
Nerede ağa?
Aha orada.
Ha görmemişim ha. Allah'ım yarabbim her yere pislemişler.
Ne söyleniyorsun Maho?
Ağam size bir şey diyeceğim. Yani yeni bir yıla girdik ya, hani böyle tertemiz pırıl pırıl. O manada siz de yeni bir torba yasa çıkarsanız, benim bütün cezaları o torba yasanın içine koysanız, sonra onu böyle atsak, affetseniz beni, he?
Aha. Senin torba yasın. Hayvanların yemi kalmamış. Besle hayvanları. Yoksa kafana geçiririm. Hayvan oğlu hayvan.
Başlayalım.
Hamiyet. <laughs> Özlemiştik senin kahveyi, sağ ol.
Afiyet olsun ağam. Şöyle koyalım.
Ver bakayım.
Esma Hanım senin kahveni de şöyle koyuyorum.
Ha, koy kızım. Bizim kahveden önce yapacak çok işimiz var.
Şey mi? Ay kızım.
Hamiyet.
Buyurun ağam.
Ya nasıl ya ya? Arabaya gelirken hızlı kullanmadı değil mi? Korkutmadın çocuğu.
Yok yok. Çok efendi uslu getirdi. Sağ olsun.
Giderken de o kullansın. Sen saati söyle, arabayı hazır eder.
Tamam. Zaten ben sabahtan yemekleri ayarlamıştım. E, Mem hocanın da anahtarı vardı değil mi?
Ah kızım, seni de böyle çok yorduk vallahi.
Aa, ne yorgunluğu Esma Hanım. Bana da değişiklik oluyor işte. Eh, mutfaktan başka bir istediğiniz var mı?
Yok sağ ol kızım.
Yok kızım sağ ol, sen keyfine bak.
Afiyet olsun.
Allah seni yiyeyim ben.
Allah'ım. Nedir benim bu çilem? Ha Allah'ım. Gör şu halini. Gör şu kulunun halini.
Ne söylenip durursun öyle bir başına Maho? Eh.
Hamiyet. Allah'ıma niyaz edeyim.
Ne niyazıymış o?
Diyeyim ki Allah'ım siye niyaz edeyim diyeyim. Yüce Allah'ım diyeyim. Şu hamiyet hasretime dayanamayıp gelse diyeyim. Demek ki bak Allah'ın sevgili kuluymuşum. Gelden.
Kendi kendine gelin güvey olmaya da pek bir bayılırsın ya Maho.
Öyle deme hamiyet.
Ne demeyeyim?
Öyle yani öyle deyince böyle gelinle güveyi aynı cümlede kullanınca benim içimden böyle nehirler akıyor. Bütün sular seller akıyor yani.
Tövbe estağfurullah, adam kudurmuş be ya.
Sen de bu kadar kısıran aygırın arasında çalış, görürüm ben seni.
İyi tamam tamam sus, fazla konuşma.
Doğru söyle Hamiyet. Özledin mi sen beni?
Ya bu at çişi kokan adamın neyini özleyeceğim bebe? Neyini özleyeceğim?
Allah! Anam anam! Ah, ah, ayağıma girdi bu Allah kafam ayağım.
İyi misin Hamiyet? Dur kafana, dur kafana hemen ben şimdi.
Ah!
Bekle bakayım şunu kafana koyayım. Allah'ım yarabbim ya.
Yok, yok.
Ay!
Kafanı koy, kafanı.
Kafayı ama.
Vay başımıza gelen! Ay! Aa, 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 kız Hamiye! Ay! Maho! Ay! Allah canınızı almaya! Puh!
E, Esma anam vallahi benim suçum bir günahım yok. Ben tırmağa takıldım, ayağım takıldı.
Vallahi hanımın bir yanlış bir şey yoktur yani.
Puh, kirler başıma!
Ne oluyor ki? Ahırda bir şeyler oluyor.
Bir de benim ayağım tırmığa takıldı da ben onun üzerine düştüm yani.
O nasıl düşmek öyle? Allah canı almaya. Hadi sen tırmağa takıldı, kapakladı düştü. Mahaneye takıldı da düştü üstüne kapaklanıyor öyle.
İşte o.
Bir ırz düşmanlığı kalmıştı.
Ağam vallahi Allah belamı versin. Yani yediğim nimet gözüme dursun. Yani hanımım yanlış anladı vallahi billahi. Hamiyet öyle düşünce ben de soyunu verdim.
Soyunu verdi.
Yani öyle soyunu vermedim. Yani o düşünce başının altına böyle bir yastık niyetine montum olsun diye soyunu verdim. Oradan soyununca onu sokarken elimi de beline attım.
Beline sokarken.
Belinde değil, düşmemek için üstünde tutarken, belimde derken dilimden kaçtı yani. O beli değil, beli değil yani.
Ulan hayvan oğlu hayvan. Aklında olmayan ağzından kaçmaz. Fikrinde neyse zikrinde de odur. Defol, gözüm görmesin. Irz düşmanı.
Allah'ım ya.
Puh sana.
Ya ya bak gülme. Gülme vallahi bütün hırsımı senden çıkarırım ha. Git canım. Kapat kapıyı. Elleme hiçbir şeyi. Elleme, çekil. Çekil git oradan. Gel gözüm görmesin seni. Allah canını almasın senin.
Oyna samanlıkta bastılar bastılar, şalvarını gül dalına astılar, aman astılar.
Ben size bir basacağım, tillaha gelse kurtaramayacağım.
Yok yere günahlarını aldık çocukların. Sen de fazla yüklenmeseydin bari.
Ne yüklenmeyeceğim? Bulmuşum fırsatı kaçırır mıyım? Yapıp da es geçtiklerime saysın. Hayvan oğlu hayvan.
Buyur ağam.
Nereye buyuruyor?
E, bir seslenmişsen?
Ben size seslenmedim. Ben senin arkaydan kuyunu kazıyam. Gıyabıyla konuşayım.
Ey peki öyle olsun. Hazır gelmişken ben de bir şey diyecektim size.
De hele ne söyleyeceksen söyle Maho. Sen de rahat bırak çocuk konuşsun.
Bir maruzatım vardır. Yani aslında şöyle ki ben yani bir karar vermişim on. Bunu tabii siz müsaade ederseniz ben de onu tabii şey yapacağım. Yani ben yani ben Hamiyet'le evlenmek istiyorum.
Helal helal. Dur hele bir Allah'ım yavaş ol.
Ağam iyi misin? Çek elini.
Olacak.
Sırtımda tepinme lan. Ağam Deyiyoruz.
Hamiyeti açtı mı bu mevzuyu?
Açtı, hanımım açtı da Hamiyet'i bilirsen yani sağ solu belli değil. Bir, birkaç kez söyledim, yani şansımı denedim ama hep yanlış anladı, hep yanlış anladı.
Ya kız biliyor senin ne mal olduğunu ondandır.
Vallahi ben üstüme düşeni yaptım yani. O, yani bundan sonrası artık sizdedir. Ben de bir ev kurmak isteyem, benim de bir yuvam olsun isteyem, benim de çoluğum çocuğum olsun isteyem böyle. Onu isteyem yani.
Ya yuva kurmak kolay mı? Sen mi kuracaksın yuvayı? Hangi akılla kuracaksın? He, manda söğüt dalına yuva kurmuş. O misal.
Sen de iyice bir yokuşa sürdün şu işi. Bırak da konuşsun çocuk. Bak kıvranıp duruyor.
Kıvransın, biraz daha kıvransın. Tamam sen şimdi geç biz Esma'yla konuşacak. Münasibini sana bildirik.
Tamam, siz daha iyi bilirsiniz. Ben müsaade izleyin. Hanımım Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.